Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Futunamayanlar bölümüne daha karşınızdayım. Haftayı bitirip ödülleri açacağız. Farklı bir kadromuz vardı biliyorsunuz. Şimdi birazdan kadroyu yine göreceksiniz. Ama öncesinde şu formayı birazcık öveyim. Bu ne kadar güzel bir forma ya. Bu sarı sarı. Şöyle yapıyorsun. Birazcık yalnız serkeş bir başına bir hal alıyorsun mesela. Şöyle daha dik, aykırı bir tip oluyorsun. Şöyle yapıyorsun, daha efendi oluyorsun. Şöyle ha, şöyle. Bu gerçekten üzerime de tam oturdu. Bana da yakışıyor. Şimdi Allah için onu da kabul edeyim. Hiç burada alçakgönüllülük yapmama gerek yok. Yakışıyor. Sevgili Ege Arseven'in bana hediyesi. Çok teşekkür ederim kendisine. Her ne kadar sürekli beni eleştirse de, insan önünde küçük düşürse de, bağırsa çağırsa kesin çok seviyorum ve gönderdiği bu forma için çok teşekkür ediyorum. Bu formamızla beraber Futunamayanlara başlayacağız. Boşu kesip artık başlayabiliriz. Sizler de o sırada beğenmek isterseniz tabii ki beğenin. Evet, kadromuz bu şekildeydi ve dokuz birlik bir skorumuz var. Kalan maçları oynayacağız. Son maçımızda iki tane penaltı kaçırdım ve sonrasında üçüncü penaltı çok korktum ama onu atmayı başardım. Şimdi son on maçıma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Kadromuz aynı, bir şey değiştirmedim. Andre'yi keşke oyuna soksaydım ama olmadı. Tevez'in çok ekstra bir golüne maçımızı kaybetmiştik. Şimdi haydi. Haydi başlayalım. İyi bir futbol, muhteşem bir futbol, iyi bir oyun ve galibiyetler serisi bekliyoruz takımımızdan. Agelos ilk rakibimiz. Bu bölümdeki ilk rakip Agelos olacak. Haydi bakalım, başarılar takım. Laudrup'u var. Griezmann, Leao ve Salah oynuyor.
Thank you and
Rakibin ileri hattında Smith araya bıraktı. Morgan geldi. Radman biraz arkada kalmıştı Radman ama. Radman, Smith döndü vurdu. Kaleci Alisson. Leao, Radman araya girdi. Yere Alex Morgan, Alex Morgan bir sıfır. Orada bir kaleci çekiyor rakip ama ben zaten yakını vuracaktım. Morgan iyi kurtardı. Pasını da verdi Smith. Smith karşı karşıya iki sıfır. Çok hızlı başladık. Rabiot.
car registration B G D O N.
Radman
Please return to your vehicle when it's over.
bıraktı. Smith. Smith vurdu. üç sıfır. Akıllıca oynadık burayı. ona bir oluyoruz. Evet, yeni maçtayız. Engen. Oğlum senin Engen. Engen. Evet, dediğim gibi sıcaktan darlanıp hemen formayı değiştirdim bir maç sonra. Hocam zaten FUT Champions yeterince zor, bir de kendimizi zorlamayalım diyerekten. Di Lorenzo. Morgan. İyi döndü Morgan. Orta çevirdim. Mkhitaryan dokunamadı. İkinci pozisyon Engen çok büyük hata yaptı. Kuvel. Bu seviyelerde o hatalar olmaz tabii ki, yani ona biriz. Orada oyun kasıyor şu an. Bir anda kasmaya başladı. Radman. Morgan'ın pası Radman'a. Karşı karşıya kalacak Radman. Gol pozisyonu Radman. Ekstra pası buldu. Smith vurdu. iki sıfır. Şimdi topu Smith. Bindirme Radman'dan. Radman'ın önünde geniş bir hareket alanı var. Radman. Radman karşı karşıya. Radman.
Yerden bıraktı Mkhitaryan sıfır. Oyun niye kasıyor peki? Burada kasmıyor. Burada da atlar normalde atlasak. Yeni maçtayız. Bu sefer görece zayıf bir takım geldi bence. Özellikle savunma hattı anlamında bizim çok işimize yarayabilecek yavaşlıklı oyuncular var. Bir Arjantin forması var karşıdaki. Sormayın. Bu forma güzel forma. Smith. Harika kurtardı. Smith pasını verdi. Morgan bir sıfır. Kewell. Solda geniş bir hareket alanında Upamecano yakalayamayacak onu. Harry Kewell çapraz. Harry Kewell. Harry Kewell vurdu ve top ağlara gitti. Şanssız bir gol yiyor rakip. Skor iki sıfır. Karşıda gene S tier diyen bir izleyicimiz vardı. İşte bu tip pozisyonlarda kalecilerin hiçbir önemi olmadığı belli oluyor zaten. O gol yazıldıysa herkes yiyor yani. Mkhitaryan sol tarafta Harry Kewell. Kontrolü başarılı, pası da başarılı. Morgan. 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 Evet, yeni maçtayız.
Questa è la formazione con cui si schierano in campo i padroni di casa.
Yani bilemedim kötü mü iyi mi, kötü gibi ya sanki. Emin de değilim. Savunması herkesin artık çok iyi zaten. Hücum hatlarında da daha özel kartlar bekliyorum ama gelmiyor pek. Di Lorenzo bindirdi şimdi. Di Lorenzo ceza sahası gol pasını. Morgan. Enteresan bir gol atıyoruz. bir sıfır öndeyiz. Smith. Harry Kewell, Harry Kewell, Harry Kewell önünü boşalttı. iki sıfır. Bremer baskı var Bremer'den. Rodrigo düşürdü Bremer'i. Smith araya girdi. Şimdi Bremer'in pası yerden isabetli bir de. Morgan sağ tarafı buldu. Radman bıraktı. Mkhitaryan, Mkhitaryan üç sıfır. Çok rahat bir oyun. Çok rahat bir skor. Harry Kewell sert vurdu. Harry Kewell, Ederson. Orta geldi. İyi orta. Morgan'dan imkansız topu vurması. Baskı, pres, her şey yapıyoruz. Ederson çok büyük hata. <laughs> Ya çocuk çok tilt, aşırı tilt şu an. Alex Morgan sesleri. Iago Aspas. Bu kez attı Kubo. Di Lorenzo kafayı vurmaya başardı. Rabiot. Savunma arkasında Smith var. Smith var. Smith var. beş bir. Bremer. Aspas. Kubo. Ne yapıyorsun lan? Zambrotta.
Ve son düdük. Nasıl bir kadro? Hızlı bir kadro. Koşacak bir kadro belli ki. Mkhitaryan. Radman kurtardı. Radman. Radman vurdu bir sıfır. Yani kadın futbolculara karşı konsantre oynamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bir anda her şey değişebiliyor yani. Tomori bu arada Messi tek başına. Mesela orada döndü. Dönmeyi başarması çok zor normalde. Rabiot'un yerden pası. Bir anlık hata savunmada. Orta geldi. Harry Kewell kontrol. Harry Kewell iki sıfır. Çok büyük hata ya. Böyle bir hata yapılır mı ya burada? Yeni maçımız. Yeni bir heyecan. Blan Militao. Gullit. Kiralık Gullit var rakipte. Bir tık sıkıntı olabilir hocam. Haydi bakalım. Haydi çocuklar. Morgan kendini gösterdi. Şimdi Morgan. Smith. Smith'in plasesi. Courtois. Mkhitaryan araya bırakır mı Morgan? Bırakamadı. Smith düzeltiyorum. Rodrigo. Sıyrıldı rakibinden Rodrigo. İkinci pozisyon. Griezmann'ı buldu Griezmann. Ayağının dışıyla mükemmel vuruyor Griezmann. Alex Morgan. Harry Kewell. Harry Kewell savunma arkasına Alex Morgan geldi. Alex Morgan top hala onda. Baktı ceza sahasına Morgan. Şimdi dışarı çevirdi. Mkhitaryan. Tek top oynadı. Smith vurdu. bir bir. Smith. Pirlo. Top kaybı Pirlo'dan. Harry Kewell'ın koşusu var. Harry Kewell. Harry Kewell karşı karşıya Harry Kewell. Harry Kewell yerden vurdu. Savunma Rodrigo. Onun pası Smith'e araya gitti Morgan. Şimdi pas Morgan'a karşı karşıya Morgan. Alex Morgan iki bir. Araya bıraktı Morgan. Morgan. Alex Morgan dışarıya. Mkhitaryan'ı koşturdu Pickett. Ortasını yaptı. Militao top sekti Alex Morgan. Alex Morgan ayağının dışı canımın içi. Alex Morgan üç bir. Tomori offside. Offside olması lazım. Griezmann çok büyük hata yaptı. Rabiot bir şut kaleye. Di Lorenzo yakın. Radman dönemedi. Rodrigo. Di Lorenzo. Radman. Harry Kewell. Arayı düşündü Kewell. Çok iyi bir pas Smith'e. Karşı karşıya Smith gol pozisyonu Smith. Smith'in plasesi. Noktayı koyuyor. on beş bir yapıyoruz skoru. Haaland, Hansen son. Hansen muazzam bir kart olmuş. on beş bir kritik bir maç çünkü promo maçı. Derken büyük bir hata Morgan kaptı. Morgan gitti karşı karşıya. Morgan, Alex Morgan. Araujo ikinci pozisyon. Alisson'da kaldı. Şimdi Haaland. İçeri girme çabasında Rabiot araya girdi ama çıkarken bu top kaybı yapmamamız lazım. Bellingham. Son vurdu plaseyi. Korner. Radman arayı düşündü. İyi bir pas attı Morgan'a. Morgan. Alex Morgan karşı karşıya. Morgan bıraktı. Van Dijk ikinci pozisyon. Büyük hata. Kale boş. Neydi bu şu an? Ne yaptı ki adam? Top kaybı.
Haaland. Haaland çok sert. İşte o pencereyi vermemek lazım Haaland'a çünkü üzüyor. Balde tehlikeli bir top attı Balde. Graham neyse ki gelmişti ama topu kaybediyoruz. Pozisyonda kaybediyoruz. Haaland. Haaland bıraktı. Bir vuruş. Maalesef gol yedik De Jong. Terse Pickett. Göğüs kontrolü başarılı Pickett'ın. Pickett'ın pası da isabetli. Harry Kewell. Henry. Henry dışarıya. Henry. Henry'nin pası Smith'e. Smith gitti. Tek başına Smith bir çalım attı. Smith ikinci çalımı da attı. Smith gidiyor. Gol pozisyonu. Smith vurdu. Alisson ilginç bir an. Walker. Graham. Alex Balde. Lorenzo'dan kurtardı Balde. Balde son çizgi inecek mi? Balde. Balde çevirdi. Graham. De Bruyne penaltı kararı çıkacak. Sarı kart Bremer'e. Çok önemli bir an. De Bruyne topun gerisinde. De Bruyne ve maalesef gol yiyoruz. Kewell vuramadı. Walker. Pickett düştü. Christian Tello. Kubo. O kadar kötü oynadım ki maçı. Maalesef on beş iki oluyoruz ama mağlubiyetini hak ettik yani. Şimdi artık tamam. Yani kaybettik. Bundan sonra kalan maçları kazanmamız lazım. Evet, çok iyi bir takım değil karşımızdaki takım. Hatta kötü bir takım diyebilirim. Benim genelde ön tarafta beğenmediğim oyuncular var. Diani gibi. Geride yine Bellingham, Geyoro ikilisini de çok beğenmiyorum. Hakkını vermemiz lazım hocam bu maç. Kewell araya bıraktı şimdi. Smith karşı karşıya. Smith gol pozisyonu. Smith. Alex Morgan bir sıfır. Gerek var mıydı peki bu pasa bilmiyorum ama. Offside olacak Griezmann. Atmadı çünkü. Dembele. Dembele'nin pası. Griezmann çıkardı. Diani. Şut şansı Diani vurdu. Harry Kewell. Klaus. Griezmann. Maalesef bir bir oluyor Griezmann. Griezmann. Geyoro. Dembele. iki bir gerideyiz. Çöküyoruz adeta. Harry Kewell. Harry Kewell tek başına. Harry Kewell gitti. Harry Kewell gol pozisyonu. Harry Kewell. Harry Kewell vurdu. Yerde kaldı. Hakemin kararı devam. Mo Courtois. Radman'ın pası yerden. Pickett. Sol tarafta Kewell var. Kewell'ın pası. Şimdi Smith. Rüdiger. Büyük hata bu arada Rashford. Karşı karşıya Rashford. Çok sakin. iki iki. Carrasco. Cancelo. Di Lorenzo en tersi buldu. Pickett.
Pickett bir kez daha dokundu. Musiala. Smith. Onun pasında Musiala var ama top biraz hızlı. Büyük hata savunmadan ikinci bir hata geldi. Harry Kewell karşı karşıya. Harry Kewell. Gol pozisyonu Harry Kewell çıkardı. Bomboş Carrasco. Carrasco çok kritik bir gol atıyoruz. Dakika yetmiş yedi. Ve geri dönüyoruz. Rank iki için tutunuyor futunamayanlar. Theo Hernandez. Savunma arkası bomboş. Musiala geldi Fatih'in karşısına. Fatih. Fatih bir çalım attı. İkinci çalım attı Fatih. Ansu Fati. Ansu Fati. Pickett. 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 Radman çok büyük hata Smith'ten. Theo. Musiala. on altı iki zor da olsa kazanıyoruz. Evet, son maçlara gidiyoruz. Son iki maçımız artık ve Rodrigo Rashford ön tarafı var. Rashford'u biz de ikinci yarı oyuna sokacağız. Son. Pickett'ın yatarak müdahalesi başarılı. Morgan. Harry Kewell, Radman. Şimdi Morgan. İyi yere Smith. Smith karşı karşıya Smith bir sıfır. Anladığım kadarıyla rakip dursa hiçbir şey yapamıyorum yani kadın futbolcularla. Son. ikiye bir kaldık. Şimdi pasını verdi. bire bir. Toplan isim Rodrigo. Rodrigo. Di Lorenzo var karşısında. Di Lorenzo, Rodrigo. Vurdu kaleye. bir bir. Harry Kewell çok gereksiz kötü bir pas. Yorgunluk pasları artık bunlar. Son. Savunma arkasında Tomori, Rashford mücadelesi. Rashford son çizgiye inmedi. Çekti topu Rashford. Bomboş. Rodrigo. Rodrigo bıraktı ve maalesef iki bir oluyor. İşte hemen vuracağız. Başka çare yok. De Jong. Switch'ler kayıyor. Switch'ler kayıyor son. Radman karapandık ama hakem hala bitirmedi. Şimdi bitirdi. Rashford dokundu. Mkhitaryan. Radman. Smith karşı karşı. Smith vurdu top ağlarda. Hayat öpücüğü Smith'ten. Fikayo Tomori. Rabiot. Smith yine. Gelmedi o bindirme Di Lorenzo'dan. Yoruldu artık takım. Di Lorenzo. Rabiot. Cemal Musiala. Musiala içeri girdi. Musiala gol pozisyonu Musiala. Bu dribbling için aldık oyunu zaten. Bu dribbling için aldık işte bu. Sophie Smith. Kurtardı. Smith gitti. Kewell'ı buldu. Son maça gidiyoruz rank iki için. Ve final maçındayız artık. Futunamayanlar bu hafta biraz fazla zorlandı. Joga Bonito rakibimiz. Son maçımızdayız arkadaşlar. Kazanmak zorundayız rank iki için. Ve karşımızda iyi bir orta saha, iyi bir hücum hattı var ki Salah'ı durdurmak oldukça zorlayıcı olabiliyor zaman zaman. Normal düzene devam etmeyeceğiz. Kewell yine santrafor'da olacak. Son maçta iyi bir futbol bekliyoruz takımımızdan.
Rashford. Neymar, Rashford. Yedik maalesef bir sıfır. Morgan. Morgan. Morgan tekrar. Pas yerden Radman karşı karşıya. Radman. bir bir. Henüz ölmedik diyoruz ve zorlamaya devam edeceğiz. Kewell'ın koşusu var. Onun olduğu yere Kewell'a. Kewell, Harry Kewell iyi aldı. Harry Kewell. Harry Kewell. Neyse ki korner top. Radman. Golün de attı, savunmasına yardımcı da oldu. Şimdi Alex Morgan. Harry Kewell. Faul olması lazım. Vermedi hakem faulü Morgan. Atak devam etti.
Vi ricordiamo che al termine della partita sarà offerta
Di Lorenzo koşuya attı. Di Lorenzo.
nella zona di
Di Lorenzo pasını verdi. Smith vurdu ve top ağlarda çok kritik bir gol atıyoruz. Dakika otuz. Smith'in golü. Hayat öpücüğü yine Smith'ten. Yine ayağa kalkın diyor Futunamayanlar taraftarlarına Smith. Sophie Smith top önde kalır mı? Büyük hata yaptılar. Kewell. Harry Kewell vurdu. Mükemmel bir gol. Rashford çok geniş bir hareket alanı var ama büyük bir top kaybı, kritik bir top kaybı. Griezmann vurdu. Maignan inanılmaz çıkarıyor korner. Griezmann orta arka direğe doğru. Neymar'ın kontrolü, Neymar sert vurdu, gol oldu. Mükemmel bir gol attı rakip. üç iki. Bremer geldi. Nkunku. Büyük hata. Griezmann karşı karşıya. Griezmann. Griezmann aşırttı. Hayır. üç üç oluyor.
Rete della formazione
Olmadı. Carrasco yine araya gitti ama Rashford'u düşündü. Rashford. Smith. Bıraktı Smith Campbell. İkinci pozisyon Cancelo. Smith. Smith vurdu. Alisson.
ospite.
Ve artık final. Finalin de finali başladı. Jamal Musiala. Topun sektiği yerde Cancelo var. Şimdi pas Rashford'a. Rashford bıraktı. Smith. Smith vurdu ve top ağlarda. dört üç. Musiala en tersi buldu Carrasco. Lorenzo, Bremer. Pickett. Smith. Offside Kewell. Ve kazanmayı başarıyoruz. on sekiz iki bu haftanın skoru oluyor. Öncelikle kısaca bir takımı değerlendirelim. Ondan sonra da paketlerimizi açalım arkadaşlar. on sekiz ikilik skor. on dokuz da yapabilirdik ama biraz kumar oynadık bu hafta ve o kumar açıkçası çok da iyi tutmadı. Onu söylemem lazım. Çünkü çok yoruldum bu takımla oynarken. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Santrafor'da kadın futbolcular iyi rakiplere karşı, baskı yapan rakiplere karşı çok sıkıntı oluyor. Çünkü fizik olarak kaybediyorsunuz.
Ve bunu denemek istemiştim. O yüzden çok da pişman değilim. Smith'in bu haftaki yirmi altı maçta otuz beş gol on yedi asisti var. Morgan'ın yirmi altı maçta yirmi yedi gol on iki asisti var. Radman'ın da yirmi altı maçta yedi gol yirmi dört asisti var ki yirmi dört asist şu ana kadar gördüğüm en yüksek asist sayısı olabilir. Harry Kewell'ın ise yirmi altı maçta on dört gol yedi asist var. Smith'i çok beğenmedim. Hansen daha iyi. Smith gerçekten kurtardı beni bu hafta çoğu pozisyonda ama fiyatına göre daha iyi oyuncular var bence. Örneğin bu fiyatlara eğer potumson yapabiliyorsanız çok çok daha iyi Smith'e göre. E, Hansen müthiş bir kart ama Smith için aynı şeyi söylemeyeceğim. Güzel bir kart, kötü bir kart değil. Ama cidden yetmiyor yani. Fizik olarak hiçbir şekilde kazanma şansınız olmuyor. Ben ya da bunu başaramamış da olabilirim tabii ki. Benim de beceriksizliğim olabilir. Harry Kewell'ı çok beğendim. Kanat için ideal. Santrafor da çok iyi değildi ama kanat için mükemmel. Hızlı bir oyuncu. Alex Morgan maalesef onu da çok beğendiğimi söyleyemem. Ağır kalıyor zaman zaman. Radman iyi başladı. Özellikle kolay rakiplere karşı çok iyiydi ama rakipler zorlaştıkça pek sahada göremedik Radman'ı. Bir tane son maçlarda golü var. Onun dışında pek sahada yoktu. Mkhitaryan da herhangi bir adam gerçekten yani. Başka da bir olayı yok. Tomori çok iyi stoper. Di Lorenzo muhteşem bir sağ bek. Bremer fiyatına göre çok iyi. Pickett da yine bu ablaları alacaksınız. Pickett'ı da alabilirsiniz arkadaşlar. O da güzel bir kart olmuş. Yorumlarım da bu şekilde. Şimdi paketlerimizi açabiliriz. Evet, hadi bakalım. üç tane pikimiz var. Öncelikle seksen dört artı oyuncu verecek bize bu piklerden. Promo kartı istiyoruz ve yine aynı ablamız her zamanki gibi geldi. Renard. Lewandowski geldi buradan da. Son pikimden de hadi güzel promo kartı at. Yok. Trent Alexander-Arnold attı. Renard, Lewandowski ve Alexander-Arnold. Şimdi bana lütfen Renard atma. Şöyle bir paketlerimize gidelim. Burada paketlerimiz var. Abim sağ olsun yine şov yapmış. Buradan başlayalım. Altın paketiyle başlayalım. Hemen geçiyorum hızlıca paketleri. Uruguay, Meo, bir dakika Valverde mi geliyor? Oh gelsin, müthiş olmaz mıydı? Evet. Nandes. Geçiyorum. Mini paketimiz. Premium altın paketi. Brezilya bayrağı geçtim. Sağ orta saha Rafinha mı? Yok. Joao Gomez. Kim geldi? Kerol Nicoli. Güzel. Evet. Sıradaki paket satılabilir olsa keşke. Premium altın paketi. Son açtığım paket olacak bu satılamazlardan. Satılabilire döneceğim. Biraz e, Arjantin sağ bek Montiel Molina. Molina geldi. Montiel farklı bir oyuncuydu. Molina geldi. Şimdi ise artık Ultimate paket, yani oyunun dolandırıcı paketine geçebiliriz. Molina'yı da quick sell'leyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. E, bize ne atmıştı? İki tane Ultimate paket attı. Onları da açalım. Satılabilir paketler açmak daha mantıklı. İngiltere, sağ bek Trent Alexander-Arnold. Double walkout değildir diye tahmin ediyorum. Ama bakalım. Oo, neymiş ya bu? Double'ın da double'ı hocam neymiş? Çok iyi attı. Andrich ne kadar? Tutunamayanların şansına güvenmeyip paketi skipledim. Çok özür dilerim. Bir daha yapmam böyle bir hareket. Andrich.
Oy, Quicksel'miş. Pavlidis. Neyse Alisson falan var. Bunu yukarı yok, direkt satalım ya. İkinci Ultimate paketimiz. Haydi gelsin o zaman. Promo kartı at artık. S L O almayı. Rikan ya. Ole Rein. Kim bu ya? Rapinoe'ya. Kaç rating ki? seksen beş rating. Nasıl seksen beş kanat oyuncusu? yetmiş üç hızla koşabilir. İlginç. Bakıyorum başka şöyle bir bir şey yok. Ultimate paket çok dolandırıcı bir paket gerçekten. Sıradaki gelsin o zaman. Şimdi ne kaldı elimizde? İki tane şu paketlerimiz var. En önemli paketlerimizi açalım, sonrasında satılamazlara dönüyoruz. seksen beş artı dört. Minimum seksen beş oyuncu çıkacak. dört tane oyuncu var içinde. İskoçya, M O, kim bu? Arsenal. Bir kadın futbolcu geliyor ki ismi Lidl. seksen altı rating. Tek başına walkout oldu. Lidl. Lidl, Stones, Çalhanoğlu ve Jota. Çok kötü. Her zaman olduğu gibi. Sıradaki paketimiz gelsin o zaman. seksen altı artı iki. Evet, en önemli paketimiz. Lütfen Renard atma. Roma kartı at. Hayır. Robertson attı iyi bari. Aynı kart gelecek diye çok korktum ama değil. Double walkout olacak. Robertson'ın yanında kim geliyor? Haydi güzel bir kart at lütfen. Renard gelmesin. Sen kimsin? Reiten. Ah be. Maalesef yine istediğimizi bulamadık ama geçen hafta Haaland açmıştım. O yüzden çok ağlamayacağım. Ve şimdi satılı bir paketleri bitirdik. Bundan sonra seksen iki artı iki açabiliriz. İspanya bayrağı gelince beklenti bir düştü. Casillas gelse keşke. Sandra Paños geldi sanırım. Evet, seksen yedi rating. En azından ratingi var. Gönderdim. seksen artı iki oyuncu paketi Sebastian Haller. O da zaten duplicate'miş ama yukarı gitti. yetmiş sekiz artı iki oyuncu paketi de açalım. Brezilya M D O ne geliyor? Bir şey geliyor farklı. Douglas Luiz. Inform. Douglas Luiz geldi. Kullanılmaz, yetmiş hız çok düşük artık. Ancak we'll take it. Son paketimiz iki nadir altın oyuncu paketi olacak. Ve Futunamayanların bölüm sonuna geleceğiz. Hamari Traore mi geldi acaba? Hamari Traore. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitiriyoruz. on sekiz ikilik bir skor. Geçen hafta on dokuz yapmıştım. Klasik paketlerden ön izlememizi yapalım. Bunu her gün yapın. Fransa, M O, Herhangi bir adam. Evet, takımı baştan aşağı değiştireceğiz bu arada. Tabii ki yüz yirmi K paramız var. Oyuncu sattıkça paramız olacak. Ve bu haftayı da bu kadroyla bitirdik. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle bambaşka bir kadro oynayacağım. Çünkü bu kadroyu çok sevdiğimi söyleyeyim. Rahat değildim yani. Evet, şöyle bir tam ekran yapalım. Yorulduk bugün. Bir hesapta yirmi sıfır yaptık. Bir hesapta on beş birden itibaren oynadım ama bitirdim. Gerçekten şu an kuş gibiyim. Ee, bir sonraki günde yine maçlarım olacak. Twitch'te yayında oluyorum genelde. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Futunamayanların bu haftalık sonuna geldik. Ancak hızımız kesmeden devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
This facade get applaud, that ain't real. Come to my section and flex, we could tell.